Cihan Oto Fren Servisinden merhaba. Bugünkü konumuz orijinal ve yan sanayi kaliperler arasındaki farklar. Şimdi burada Bosch marka Master iki orijinal kaliper, Brembo marka Master üç kaliper, T R W marka Megan Fluence kaliperi. Örnek veriyorum. Şu an bu Master iki kaliperin fiyatı yaklaşık on iki ile on beş bin lira arası ve ne yazık ki piyasada parçacıların rafında artık bunu bulamıyorsunuz. Bunun yan sanayisi bunun tam onda bir fiyatı. Yaklaşık bin beş yüz lira. Ama ne yazık ki aynı işi yapmıyor. Orjinal kaliperin üzerindeki iç mekanizması, yayı çok çok sağlam. Orjinal kaliperli aracın el freninden muayeneden geçmesi çok daha rahat oluyor ama yan sanayide el freninden muayeneden geçmek çok zor oluyor. Aracın üzerinizde orijinal kaliperleriniz varsa kesinlikle ama kesinlikle bunları atıp yerine yan sanayi kaliper takmayın. Araç üzerinde orijinal kaliperiniz varsa bunları muhakkak fren, bizim gibi frenci arkadaşlara tamir takımlarını, tamirlerini yaptırın, kullanmaya devam edin. Yan sanayi kaliperiniz varsa kesinlikle tamirle uğraşmayın. Yan sanayi kaliperiniz bozulduysa bunu direkt sökün, atın, yerine yenisini takın. Yan sanayi kaliperin ta- tamirine boş boşuna para vermeyin. Zaten içindeki malzeme zayıf. Zayıf malzemenin tamiri daha da zayıf oluyor.